Merhaba arkadaşlar, bir kanalıma hoş geldiniz. 1 Nisan'a özel video çekiyorum. Ama aileme yapmak istemedim. Çünkü onlar 1 Nisan'ı hatırlıyorlar. Sedat'a yapacağım. Çünkü o 1 Nisan'ı hatırlamıyor. Sadece hatırlamayan o. Şimdi ben bayılacağım. Hafızamı kaybedeceğim sonra. Ve yani nasıl desem, bir günlük vlog çektiğimi söyleyeceğim Sedat'a. <coughs> Arkadaşım Sedat biraz yakında. O yüzden onun öksürük sesi geliyordu. Biraz ben de öksürüyorum. Çok yakında. Yani ama duyamaz bizi. Hadi bakalım çağıralım. Sedat! Sedat! Sedat!
Geldim geldim.
Sedat! Bir günlük vlog çekiyorum.
Kamera taksaydın şuralara.
Aa, şurada.
Şurada mı?
Ha?
Küçücük gelmiş böyle.
Sedat'cığım yukarı takamadım. Hadi gel.
<laughs>
Bir günlük vlog çekiyorum.
Vlog ne ya?
Vlog vlog. Akşam vlogu. Bir günüm yani. Akşamın bir günü. Hadi bakalım.
Uyan! Uyan lan! Sen güzelsin.
Ben kimim?
Güzelsin.
Ben kimim?
Güzelsin.
Ya ben sen kimsin?
Ben Sedat.
Ben seni tanımıyorum be, git.
Ya. Hop.
Ben seni tanımıyorum be.
Hop. Hop.
Ben seni tanımıyorum be.
Hop.
Ben seni tanımıyorum be.
Hop.
Ben seni tanımıyorum. Git buradan.
Nasıl gideceğim? Evinden mi çıkacağım?
Bak kapı orada. Tanımıyorum. Bu kim? Bu kamera da neyin nesi böyle be?
Video çekiyorum ya.
Video çekmiyorum ki ben. Ben YouTuber bile değilim. Hadi gel, hadi gel seni döveyim de güzel.
Hatırlamıyorum.
Pataklaya.
Yok pataklama efendim.
Hadi gel, gel. Gel. Gel hadi gel, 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 gel.
Ne?
Hadi gel. Ha gel, gel. Korkuyor musun?
Korkuyorum.
Korkak, korkak, korkak.
Ben. Lan. Lan. <laughs> Alayım vardı oradan benim halımı.
Aa, bu senin evin mi?
Evet benim evim.
Ha, senin evinmiş, senin evin.
Evet benim evim var ya.
Senin evinmiş. Arkadaşlar şaka çok uzun, şimdi açıklayacağım, hadi bakalım. Bir gelir misin sen kimsen?
Benim adım Sedat Demir Kurban.
Bir gelir misin yavrum?
Halımı niye bozdun?
Bir gelir misin? Gel gel.
Korkuyorum.
Yavrum gel gel. Gelir misin Sedat Bey? Gel.
Ben Sedat Bey değilim, Sedat Efendi'yim.
Bugün 1 Nisan hatırladın mı Sedat'cığım?
Yo.
Kameraya el sallar mısın?
Bay bay.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. 1 Nisan'a özel. 1 Nisan'a özel. 1 Nisan'a özel. 1 Nisan'a özel.